Evet sevgili Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Kulağımızı bir kaldıralım arkadaşlar. Kulağımızı bir kaldıralım. Şöyle. Haydi bakalım. Bir, iki, üç, dörtte kalktı arkadaşlar. Dörtte kalktı kulağımız. Arkadaşlar bir on iki on geçeye eğrildi kalkarken. Onun da sebebi benim elimde çünkü. Bu var ondan. Neyse, bu hatayı yaptık bir kere. Peki sopa içeride diye bunu aldık. Evet sevgili dostlar. Biz kuşlarımızı, köpeklerimizi besledik. Güldür güldür beyazlarımız içeride arkadaşlar, yemlerini yiyorlar. Kulamız da böyle bu yükseklikte arkadaşlar devam ediyor. Umarım herhangi bir aksiyon yaşamayız. Kötü bir aksiyon yaşamayız. Aksiyonlar umarım iyi olur. Oyundan yana olur. Seferden yana olur. Bayağıdır arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, bir haftadır yağmur hep böyle bir yağıyor, diniyor, yağıyor, diniyor, yağıyor, diniyor. Ee, sabahtan da yine arkadaşlar bakın şöyle buraları gösterirsem anlarsınız. Parıltıları, su damlalarını bilmiyorum, görüyor musunuz? Öyle söyleyeyim size. Bakın burada daha hedefin üstündekilerde daha da belli olur. Sabahtan arkadaşlar bir posta yağdı, dindi. Ben buraya gelirken de hafif titredi arkadaşlar ama yine dindi. Ben de o yüzden kula biliyorsunuz bayağıdır uçurmuyoruz. Atmacaydı, yağmurdu, bilmem neydi falan. Yeni kuşlar attık. Arkadaşlar bu arada en güzel beyazlarımızdan, kat dişi beyazlarımızdan bir tanesi. Burada hiç uçmamıştı arkadaşlar o. Ee, şöyle söyleyeyim. Balkonda uçurduğumuz kuşlar vardı arkadaşlar. Onlardan bir tanesiydi. O, onu maalesef arkadaşlar kaçırdık.
Ben başka kuş sandım ama o uçtu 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 arkadaşlar. Baştan arkadaş kalktığı zaman videolarda var, şu karşıki ağaçların oraya kondu. Oradan da bir kalktı arkadaşlar. Uçtu uçtu uçtu. Var bir ara geldi yine bizimkilerle uçtu. Tabii biz o gün iki tane video çektiğimiz için onları çekmedi. Bizimkilerle uçtu ineriz diye düşündük. Yani iner diye düşündük. Ama maalesef inmedi. Ee, sonradan da arkadaşlar bastı şehrin içine doğru girdi. Zaten bizden kuş yakalayan kimse arayıp demiyor arkadaşlar. Yani e, bunda senin numaran var. Çünkü benim kuşlarımın hepsinde arkadaşlar boncuk var. Bazılarında altın rengi beyaz. Bazılarında da arkadaşlar siyah beyaz boncuklar var. Ama kimse dediğimiz gibi yani kimse dediğim gibi bizden gelen kuşu vermiyor. Üstlerinde boncuk olmasına rağmen aramıyor. Ama olsun yani bizim giden de gözümüz yok. Kalan sahalar bizimdir diyoruz. Böyle uçsun bakalım arkadaşlar. Ee, kanat ısıtsın. Şu an kaldırdım gördünüz. Kanat ısıtsın bir on beş dakika. Ondan sonra e, ne zaman sefere gelecek videoyu açacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada sevgili dostlar, kulağımız kanat ısıtırken, demin videoyu kapadıktan bir dakika sonra kanat ısıtırken arkadaşlar ben de size şöyle erik ağacımızın baharlarını çekeyim. Bu ağaç bembeyaz oluyor arkadaşlar. Kar beyazı oluyor. Göstereyim. Şöyle yakın yakın görün. Çok güzel arkadaşlar. Evet, bu kadar yeter herhalde. Evet sevgili dostlar. Kula bir kere yokladı. Ben buradayım diye. Arkadaşlar ben buradayım diye, hedefe yakın diye. Ama yine geldi. Yine yokladı. Arkadaşlar burada yerde kuş yok şu an. Ee, ama birazdan atacağım. İstiyorum ki ilk seferini ilk seferini arkadaşlar yerde kuş olmadan yapsın. Çünkü ben onu kuş içinden de kaldırdığım zamanlar var. Ben gelirken arkadaşlar komşunun beyazları salık değildi. Ben geldim saldılar kuşları.
Çok açıktayım arkadaşlar. Tavana vurdu arkadaşlar. üç, dört, beş. Tabanla beş arkadaşlar. Yine bir on dört on beş metre gitti. Evet sevgili dostlar. Az ve öz kulayı nefeslendiriyoruz. Umarım yine seferlere gelir ve çekeriz. Arkadaşlar bakın kedi nerede bekliyor görün. Bakın şurada. Takip ediyor nalet. Kula huzursuz oldu. Resmen takip ediyor arkadaşlar havadaki kuşu.
Arkadaşlar çekindiğinden gelmiyor kuş. beş yaptı arkadaşlar. altı belki de. Geldi arkadaşlar, biz yukarıdayken geldi. sekiz, dokuz. Eh maşallah benim kızıma be. Evet maşallah yavruma başladı gene. Arkadaşlar o uçurduğumuz dönemlerdeki gibi nefesi olsa çok şeyler yapacak gene. Ben onun farkındayım. Geldi tam tepemizde patladı biz. Tabii o kadar eskisi gibi nefesli olmadığı için bunları yapıyor. Evet sevgili dostlar. Beyaz İstanbul güvercinden bugünlük bu kadar olsun demeyelim. Kuşlarımızı salalım. Görelim. O arada yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. yirmi beş dakikada kanat ısıttıktan sonra on dakika on kanat ısıttıktan sonra arkadaşlar on otuz bir on otuz birde on dakikada üç tane atlamış. Yani üç üç buçuk dakikada bir bir tane atlamış. Ee, üçünü de çektik sanırsam. Sonuncuyu biraz taban taklayı falan çekemedim ama gayet netti arkadaşlar her şey. dokuz taklayla falan son seferi yaptı. Ee, bakalım belki bir sefer daha yakalarız. Arkadaşlar kuş fazla nefesli değil. Her gün her gün nefeslemeye çalışıyoruz. Geldi arkadaşlar. Evet. üç takla yaptı. İniyor arkadaşlar. İnişini de görelim. bir, iki, üç. üç ile de indi. Evet sevgili dostlar, Beyaz İstanbul Güvercin'den bugünlük bu kadar olsun. Bizler sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar. Görüşmek üzere.